Merhaba arkadaşlar. Evet, on yedi basamaklı Gold cihazımız hazır. Bu İbrahim Bey'e gidecek Yalova'dan. Şimdi cihazın çalışması ile ilgili bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi e, ledler kurulumdan önce sensörler test etti. Ondan sonra ledler test etti. Bu animasyon e, şekiller onu ifade ediyor. Buradan hareket verdiğim vakit birinci basamak, birinci basamağın e, süpürgelik hizasına bağlanması gerekiyor. E, bir de arkadaşlar sensörlerimizin içinde bakın böyle basitçe çıkan bir kapak var. Bu kapağın içinden yön, açı yön daraltıcı var. Bunu arkadaşlarımız çoğu bilmiyor. Bu basamağın bastığımız yere doğru e, gelmesi gerekiyor. Diğer taraftan hareket verdim gördüğünüz gibi. Oradan çalıştı. Bastığımız yöne doğru gelirse koridordan geçenleri algılamaz. Bir de e, yukarı bağlamamamız gerekiyor. Bunu e, süpürgelik hizasına bağlamamız gerekiyor. E, iki taraftan hareket vermeye çalıştım. Almadı. Aynı anda iki taraftan girerse iki taraftan da yanar. Sönerken hareket algılarsa gördüğünüz gibi tahminim iki taraftan algıladı. Hem alttan hem üstten yanar. Şimdi ortadan sönecek. Sensörlerimizi bağlarken buradan deliklerimiz var. Delikleri e, bu şekilde çıkaracağız. Kablolarımız iki taraftan söndü. Ayrı yerleri bu şekilde bağlanacak, yoksa buradaki komponentler zarar görebilir. Evet, gördüğünüz gibi cihazlarımız mükemmel. İçinde açı daraltıcımız var. Ledlerimizi e, eksilerini buraya bağlayacağız. Artılar led trafosuna bağlanacak. Sistemin eksisi şurası. Eksi akımıcı olduğu için kalın kablo olacak. Artı e, normal ince kablodan takılabilir. Artı on iki volt. Gold cihazlar ve profesyonel cihazlar on iki ve yirmi dört voltta çalıştırabilir. Şimdi sensörlerin ayarını bozacağım. Ne gibi tepki verecek ona bakacağım. Bu sensörün e, aktif kalma zaman ayarını artırdım. Gördüğünüz gibi sensör hareket algıladı. Kapatma zamanı geldiği halde kapatamıyor. Sensör hareket algılıyor. Yani sensör tetikleme veriyor manasında. Bu e, arıza uyarısı değil. Eğer ilk başta elektriği verdiğimizde ilk ve son basamak flash yapıyor da ortalar yanmıyorsa bu arıza uyarısı demek. Gördüğünüz gibi buradan arıza uyarısı veriyor. Ya da sensör hareket algılıyor anlamında geliyor bu şekildeyse. Şimdi bunu söndürdüm. Gördüğünüz gibi durdu. Şimdi bunu da ayar yapıyorum. İdeal ayarına getirdim. Şimdi ikisi de duracak ve sönmeye başlayacak. Yeni programlarımız bu şekilde tamamen akıllı bir sistem. İbrahim Bey hayırlı uğurlu olsun. Ee, sistem hareket algıladığı sürece sönmez. E, sönme zamanı gelmişse hareket algılıyorsa ilgili basamağın ilk sensör ilk basamağı, son sensör son basamağı flash yaptırır. Bu hız ve zaman ayarı. Bu gece gündüz ayarı. Gece gündüz ayarında tek ışık yanıyorsa sistem sensörler aktif. Bakın çift ışığa çevireceğim şimdi. Sensörler çalışmıyor gördüğünüz gibi. Bunu tek ışığa çevirdiğim vakit sensörler çalışır. Gece gündüz ayarı da bu şekilde yapılır. Bakın hızını yavaşlatıyorum. Yavaşlattım, yavaşlattım. Yavaşlattığınız vakit her şey yavaşlar. Hızlandırdığınız vakit her şey hızlanır. Tekrar hızlandırdım. İdeal ayarı burası, ortası.